İki güzel gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı sözlerine böyle başladı. Ardından Avrupa Birliği ülkelerine kanatlı eti ihracatına yönelik birlikten çıkan onayı duyurdu.
Özellikle Avrupa Birliği ile geçtiğimiz yıldan bu yana kanatlı eti ihracatı ile ilgili çok yoğun görüşmelerimiz vardı. Bizler de e, bu görüşmelerde hakikaten sıkı bastırdık diyeceğim amiyane tabiriyle. Bu yoğun çalışmalarımız hamdolsun sonuç verdi. Özellikle kanatlı eti işleme tesislerinden sekiz tesis Avrupa Birliği'ne ısıl işlem görmüş kanatlı eti ihracatı yapabilecek Avrupa Birliği tarafından onaylandı.
Bakan Yumaklı Bursa'da Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği'nce düzenlenen çiftçilik zirvesine katıldı. Yumaklı burada Avrupa Birliği'ne ihracatın yanı sıra bir yerli üretim müjdesi daha verdi.
Tamamen ithal edilen yüksek kaliteli spesifik süt ürünlerini de yerli firmalarımız üretmeye başladı. Ben her iki üretimi, üretim başlığını yürüten, bu konuda kendisini de hiçbir zaman için o mücadeleden geri koymayan işletmelerimize teşekkür etmek istiyorum.
Bakan Yumaklı, dünya çapındaki rekabete tüm üreticilerin hazır olmasını istedi.
Artık dünya çapındaki o rekabete hepimizin alışması, kendisini hazır etmesi gerekir. Bizde pırıl pırıl gençler var. Bizde akıl var. Bizde imkan var. Öyle güzel bir ülke var ki Türkiye'nin dört bir tarafında çok farklı çeşitte üretim yapabilirsiniz. Daha fazla çalışmamız gerekiyor ve odaklanmamız gerekiyor. Bir kez daha söylemek istiyorum. Odak noktamız verimlilik ve kalitedir. Buradan sizlerin nezdinde bütün Türkiye'ye tekraren belirtmek istiyorum.
Yumaklı'nın gündeminde bazı ürünler üzerinden çiftçilere yöneltilen eleştiriler de vardı.
Oturduğu yerden hiçbir şey üretmeden bu ülkenin üreticisine kafasına göre takılıyor, bize zehir yediriyor, işte onlar bu işi hiçbir şekilde bilmezler, biz bittik, öldük diye düşünerek bundan ne çıkar elde etmek istediklerini anlayamadığım tipler bu ülkenin üreticisine haksızlık yapıyorlar. Ben bir bakan olarak bu ülkenin, bırakın bir bakanı, bir evladı olarak buna hiçbir şekilde izin vermem. Onlara gerektiği, hak ettiği cevabı sizler adına vermeye devam edeceğim.
Üretim planlamasına da değinen Bakan Yumaklı, hayvancılık işletmelerinin maliyetlerini düşürmeyi hedeflediklerini belirtti.